Düdüklünün Sihirleri kitabımızdan en sevdiğim tariflerden bir tanesini yapmak istiyorum. Kuskuslu risotto. Risottonun tekniğini alacağız. Fissler düdüklümüzün gücünü kullanacağız ve kendi yerel malzemelerimizle müthiş bir tarif ortaya çıkaracağız. Bunun için ne malzemelerimiz var bir bakalım. Soğanım var, kuskusum var, İzmir tulumum var, frenk soğanım, kekiğim, sarımsağım, tereyağım, mantarım ve Kayseri'den pastırmam var. Böyle nefis bir trüf yağı var, mis gibi de kokuyor. Şimdi artık pişirmeye geçebiliriz. Burada düdüklü tenceremizin en sevdiğim boylarından bir tanesi de bu. Özellikle kavurmalı yemekler yaptığımızda tabanının geniş olması iyi oluyor. Ocağımın altını yakıyorum. O birazcık ısınırken 5 çorba kaşığı zeytinyağı dökeceğim. Normaldeki düdüklü tencerelerden bir farkı da bu tencerenin altındaki kalın alüminyum tabaka. Bu sayede çok hızlı bir şekilde ısı iletilebiliyor. Soğanlarımı da ekliyorum. Tereyağı koyacağım bir çorba kaşığı kadar. Soğanların sertlikleri gittikten hemen sonra artık mantarı ekleyebilirim. Bunları da iri iri doğradım. 4 diş de sarımsağım var, onu ekliyorum. Şimdi güzelce mantarlarım da kavruldu. Kuskusumu da ekliyorum. Kavurmaya 1-1,5 dakika kadar devam ediyorum. Normalde risotto yaparken tencerenin başında kısık ateşte en az 25-30 dakika pişirmemiz gerekiyor. Ama düdüklü sayesinde 5-6 dakika gibi bir sürede halletmemiz mümkün. Tuzunu ve karabiberini de ekliyorum. Altını birazcık kısıyorum. Kenarda kaynamış olan 2 su bardağı et suyum var. Onu da böyle içerisine döküyorum. Biz bu et suyunu Fissler düdüklü tencerede lezzetli bir şekilde pişirdik. O da Düdüklünün Sihirleri kitabında var. Artık tenceremi kapatabilirim. 1 numaralı basınçta tam yeşil disk gözüktüğü zaman kısık ateşe alacağım ve o şekilde 5 dakika pişecek. Evet, yeşil disk gözükmeye başladı. Düdüklünün tabii ki en önemli özelliği de vakitten tasarruf kadar enerjiden tasarruf ediyor olması. Risottonun üzerine Kayseri pastırmasını kullanacağım. Onun içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Pastırmalarım o tereyağın lezzetiyle birlikte cips gibi olacaklar. 5 dakikada geçti. Düdüklümün puf diye buharını alıyoruz. Bu düdüklüde yemek yaparken en zevkli anlardan bir tanesi oluyor. Açıyorum. Dıdıdım. Şimdi orta ocağa geri alıyorum. İzmir tulumunu ekliyorum. Yavaş yavaş krema ekleyeceğim. 100 mililitre kadar.
Yarım muskatımı da rendeledim. Bunun içerisine böyle 8-9 tane frenk soğanı ve birazcık limoni kekik ekliyorum. Trüf yağını da ekleyip şöyle karıştırıyorum. Ve müthiş risotto hazır. Artık tabaklayabilirim. Son olarak pastırmalarım geliyor. Tam anlamıyla bir ziyafete dönüşüyor. Keyifle risottomu ve pastırmamı yiyebilirim.